Merhabalar, Geçiş Oyununa hoş geldiniz. Altı Çizili ile karşınızdayız. Maalesef yaşadığımız acı olaylardan dolayı uzun süre ara vermek durumunda kaldık. Gerçi bir taraftan da ben de pek, yani şu an bile pek yapmak istemiyorum açıkçası ama yavaş yavaş geri dönmenin daha mantıklı olacağına karar verdiğimiz için programları kaydetmeye ve yayınlamaya başladık geçtiğimiz haftadan bu yana ama altı çiziliyi birazcık daha uzattık. Pek anlamlı gelmiyordu açıkçası bana şu an üstünde konuşacağımız şeylerin böyle bir dönemde konuşup yayınlamanın. Ama dediğimiz gibi yavaş yavaş herkesin tanımladığı bir şekilde normaline dönmenin daha doğru olacağına karar verip biz de geçtiğimiz hafta kadro mühendisiyle birlikte dönmeye başladık. Bu hafta Barış Arıkan'la beraberiz. Barış merhaba abi, nasılsın?
Yani iyi diyelim. Sen nasılsın?
Yani işte deminden ifade etmeye çalıştığım gibi çoğu şey biraz anlamsız geliyor tabii, üstünden biraz zamanla geçmiş olmasına rağmen hala bir şeylerin çok yolunda gitmediği, bizim uzaktan verdiğimiz desteklerle ya da işte buradan yapmaya çalıştığımız empatilerle pek yol alamadığımızı da görüyoruz. Tabii o kadar büyük bir yıkım, o kadar büyük problemler yaşandı ki sonrasında bunun ardından çok da kolay değil, bunu anlayabiliyoruz. Ama bir taraftan hem o ilk günlerdeki yaşananlar, sonrasında duyduklarımız, işittiklerimiz, tüm o acı, bir taraftan da hala daha insanların en temel sayabileceğimiz ihtiyaçlarının yeteri kadar karşılanamıyor oluşu bizi çok üzüyor. Yani ne kadar iyi olabilirsek bunların arasında iyi olmaya çalışıp bir taraftan da devam etmeye çalışıyoruz. Biz de kendimizce kendi önemsiz sorunlarımızla mücadele etmeye. Genel olarak böyle geçiyor hayat. Bir taraftan da spor bizim kendi kanalımız özelinde ağırlıklı olarak futbol, basketbol ve spor üzerine sohbetler etmeye çalışıyoruz kendimizce. Ülkede spor durmuştu. Yavaş yavaş geri dönmeye başladı. Bir tek Trabzon'un bir UEFA maçı vardı. Onlar oynadı. Şimdi Süper Lig'de bir erteleme maçlarının ardından normal sezonun kaldığı haftadan devam etmeye başladı bu hafta sonu. Biz de onunla birlikte yavaş yavaş dönmeye başladık. Yani böyle geçiyor benim açımdan. Sen öyle tabii bir taraftan o var.
Kafamızı dağıtıyoruz.
Kafamızı dağıtıyoruz. Bir taraftan işte orada da tabii hiç canımızı sıkan şeyler de yaşanıyor. Bu ligin zaten gerçeği bunlar. Her ne kadar insanlar inkar edip yokmuş gibi davransa da şu an yeniden bir şeyler orada oluşuyormuş gibi davransa da aslında bu ligin bir gerçeğiydi. Bakalım yani nasıl gidecek Süper Lig'de. Tuhaf başladı. Bir zaten Dünya Kupası'ndan sonra bayağı bir ara verilmişti. Dünya Kupası ile birlikte öncesinde bir ara verilmişti. Sonra başlamıştı. Süper Lig mecbur yine bir aylık bir ara verdi. İki defa transfer sezonu uzatıldı. İstersen çok ufak oraya bir değinelim. Yani bu bana biraz saçma geldi o sürecin ama o gündemde bile futbol kulüplerinin tartıştığı ya da talep ettiği şeyler biraz bana ilginç geldi açıkçası. Sen de öyle düşünüyor musun?
Futbol kulüpleri derken orada biraz Ahmet Nur Çebi patavatsızlık yaptı. Diğerleri aslında bir birlik görüntüsü de bir noktaya kadar verdiler. Yani o açıdan çok benim bir eleştirim yok. Şimdi şey olacak, ligde şöyle ilginç bir durum olacak. Zaten bay geçilen haftalar vardı. Bir de iki takım da ligden çekildiği için onlarla karşılaşılan haftalar da bay geçilecek. İlginç bir dönem yaşayacağız. Nasıl sıkıştıracaklar mı? Fikstürü ne yapacaklar onu da bilmiyoruz. Merakla bekliyorum ben de. Yani güzel de bir sezon oluyordu açıkçası. Galatasaray Fenerbahçe'nin ikisinin birden iyi olduğu son yıllarda bir sezon hatırlamıyorum. Bakalım, heyecanla izleyeceğiz. İyi de kadrolar kurdular. Şimdi bu hafta da Fenerbahçe Avrupa'da çok büyük bir takımla oynayacak ama biraz o takım da iyi durumda değil Sevilla. Eliye de bilir. Avrupa'da takımlarımız da devam ediyor. Aslında yani bu zor günlerde biraz iyi denk geldi bu maçlar. Bu hafta arası Avrupa maçlarıyla biraz kafamızı dağıtacağız. Sonrasında da artık lig maçlarına. Ben işte bizim programda da söylemiştim. Biz ilk deprem olduğunda konuşuyorduk. Ne yapalım, lig başlasın mı? İşte tatil mi edilsin bu sezon falan. Yani sosyal medyada da o bölgedeki insanlardan okuduklarım var. Benim de konuştuklarım var. Yani maç oynanması onlara nispeten iyi geldiğini söylüyorlar. Kafaları dağılıyor. Bizler için de öyle. O açıdan oynanması iyi ama yani keşke mümkün olsa da tartışmadan normal bir şekilde Almanya'daki, İngiltere'deki gibi sezonu geçirseler de bu sezonda böyle güzel en azından kendi aramızda bitse diyeceğim ama onun da olacağını zannetmiyorum. Kızışınca yine birbirlerine girerler.
Tabii şimdi bir dediğin gibi birlik beraberlik havası içinde her şey başlamış gibi görünüyor ama haftalar biraz ilerledikçe şampiyonluk yarışı biraz kızışmaya başlayınca ne tarz ya da hangi şiddette tepkiler verilecek, hangi kelimeler seçilerek kullanılmaya başlanacak onları da göreceğiz. Çünkü uzun bir aradan sonra ligin en tepesinde Galatasaray ve Fenerbahçe bulunuyor. Her ne kadar Galatasaray biraz daha eli güçlü gibi görünse de şampiyonluk yarışında belli olmaz. Orada göreceğiz gerçekten bu insanların gerçek yüzünü tekrar tüm bunlara rağmen nasıl olacak? Umarım sağduyuyla daha sakin bir şekilde kazananın kazanmayı, kaybedenin kaybetmeyi bildiği bir şekilde bir sezonu tamamlar. Ülkede bir şeyler değişecek, o kesin. Yani buradaki bu büyük bir travmadan hiçbir şey olmamış gibi hayatlarımıza devam etmeyeceğiz bence bütün ülke olarak. Umarım spor da bundan kendine bir pay alır. Bizler de bu payı almasında en büyük üstümüze görev düşen insanlardan birileri oluruz. Burada konuşmalarımızla, yeri gelir tribüne gideriz oradaki duruşumuzla ne olursa umarım bu payda sporda dediğim gibi Türk ülke sporu da payını alır diyerek biz öncelikle konuşmayı planladığımız konulardan bir tanesi Formula 1'di. 2022 sezonu bittikten sonra göz açıp kapayıncaya kadar bizim kendi karmaşamızdan birden yeni sezonun geldiğini fark ettik. İlk yarışı da Bahreyn GP tamamlandı bile hafta sonu.
Belirsizliklerle gelen bir hafta sonu vardı sanki Barış. Yani antrenmanda Aston Martin ön plana çıkmıştı. Sıralamalarda Ferrari toparladı gibi görünüyordu. Sonra yarışta yine son iki sezonun şampiyonu Verstappen ilk sırada başladı. Başladığı gibi de ilk sırada bitirdi. Önce buradan başlayalım. Sence de bir belirsizlikle başlayan bir hafta sonu mu gibi miydi? Genel kanı öyle gibiydi sanki. Ama son iki sezonun şampiyonu başladığı gibi bitirmeyi de başardı.
Şimdi şöyle, geçen sene araçlar tamamen değişmişti. Bir yeni denge düzeni de oluştu bundan sonra. Ferrari biraz ön plana çıktı. Biraz oradan alayım ben bu seneyi toplamak için. Geçen sene başına Ferrari avantajlı başlamıştı. İlk yarışı dubleyle başlamıştı. İlk 4 yarış sonunda iyi bir konumdaydı ama sonra beklenildiği üzere Red Bull geriden geldi ve çok rahat bir şampiyonluk kazandı. Ferrari klasik hatalarını yapmaya başladı. Çünkü Red Bull bir önceki sezon son yarışa kadar tarihin en çekişmeli sezonlarından birini yaşamıştı ve araç gelişimini devam ettirmişti. Geçen sezonun aracına çok daha geç girdiler ama çok büyük bir yıldız var ellerinde. Max Verstappen'den bahsetmiyorum. Adrian Newey yine bu çağında en iyi arabasını tasarladı ve yani Ferrari bir 6 ay önden geliyordu ya da en azından 3-4 ay önden geliyordu araç gelişimi olarak. Red Bull gelip geçti. Bu seneye de bu avantajını koruyarak başladı aslında. İşte Ferrari düzlük hızını artırdı, viraj hızından fedakarlık edip işte biraz daha dayanıklı falan dediler. Ama işte testler hep bir yanıltıcı olabiliyor. Testlerde Ferrari'nin çok ağır yüklerle yarıştığı söyleniyordu. Çünkü çok iyi dereceler gelmemişti. Ve Aston Martin, Red Bull'un ardından Ferrari, Aston Martin ve Mercedes'in geldiği düşünülüyordu. Ama tabii Aston Martin biraz daha geride olabilir deniyordu. Bu sene başında Alonso'yu transfer etti Aston Martin. Geçen senenin en kötü arabalarından biriydi. Düz gidemediğiyle ilgili komik videolar vardı. Sene sonuna doğru birazcık toparlamıştı. Alonso'nun da gelmesiyle birlikte antrenmanları da çok iyi gözüktüler. Alonso çok iyi zamanlar yaptı. Bahreyn'de de yarışta, yani testler de Bahreyn'deydi bir hafta önce. Yarış da Bahreyn'deydi. Bahreyn'deki son antrenman turlarında da birinciydi. Ama tabii yanıltıcı olabiliyor. Bazıları yarış temposu deniyor orada. Sıralama turlarında aslında biraz daha normale döndük. Red Bull'lar öndeydi beklendiği üzere. Ferrari'ler arkadaydı. Onların arkasından da Aston Martin ve Mercedes geliyordu. Yarış başlayınca startta Leclerc geçmeyi başardı Perez'i ama hiç zorlayamadı Verstappen'i. Verstappen çok kolay bir galibiyet elde etti. Leclerc de tam beklediğimiz gibi geçen sene bıraktığı gibi yine, yani kendisine kızamıyorum. O arabanın muhtemelen maksimum performansını aldı. Perez'e geçilmişti ama üçüncü olacaktı. O arabanın yapabileceği o pistte en fazla oydu. Ama yarış dışı kalıp kenara çekmek zorunda kaldı. Ve Alonso müthiş bir yarış çıkararak üçüncü oldu. Hepimizi de çok mutlu etti. Şu şeyi de verdi. Bu sene yarış kazanacaktır Alonso. Belki markalar ikinciliği için zorlayacaktır. Üçüncü olacaktır Aston Martin, bilmiyoruz. Geri döndüğünü gördük. Çok mutluydu. Yani ben 15 yıldır falan çok güzel bir araba kullanıyorum, ne güzel bir araba falan dediğini duymamıştım.
Sürekli işte sayıyordu, sövüyordu, işte klasik GP2 engine falan diyordu McLaren'deyken. İşte Alpine'de sorunlar yaşamıştı en son. Sürekli iyi giderken araçta bir problem çıkıyordu. İlk defa çok memnundu araçtan. Bu da onun istediği gibi zorlamasını sağladı ve Mercedes'leri geçti, Sainz'ı geçti. Sonra Leclerc'in de yarış dışı kalmasıyla rahat bir üçüncülük aldı. O açıdan yani keyifli olan yanı oydu ama bu sene biraz tek taraflı geçecek gibi. Red Bull çok avantajlı gözüküyor. Bunu tersine çevirmekte kolay gözükmüyor. Belki Mercedes yapabilirdi ama Mercedes de iyi durumda değil, iyi durumda girmedi sezona. Bir tek hani Red Bull'la ilgili söyleyebileceğim olumsuz şey şu. Geçen seneden aldıkları bir ceza var. Şimdi araç gelişimi için rüzgar tüneli kullanılıyor biliyorsun. Rüzgar tünelini de bu farkların kapanması için en çok bir önceki seneyi sonuncu bitiren takım en çok kullanıyor. Birinci bitiren takım da en az kullanıyor. Red Bull bundan dolayı zaten en az kullanacaktı. Bunun üstüne bir de geçen sene bütçeyi aştıkları için daha da üstüne bir ceza aldılar ve rüzgar tünelini çok daha az kullanacaklar. Bu da çok daha az geliştirebilecekleri anlamına geliyor ama araç şu an çok çok önde zaten. Arkadaki takımlar bunu kullanıp ne kadar fark kapatabilirler bilmiyorum. Aston Martin <laughs> bu üç takım içinde tabii geçen seneyi çok kötü durumda bitirdiği için çok kullanacak rüzgar tüneli ve Alonso gibi çok usta bir pilot var. Belki griddeki en usta, en tecrübeli pilot. O da aracın gelişimini çok hızlandıracaktır ama tabii Aston Martin de Red Bull'la boy ölçüşmesi kolay olur mu emin değilim. Yarış yarış olabilir ama zannetmiyorum şampiyonluk yarışı verebileceklerini. Verstappen üst üste 3. şampiyonluğunu bu sene kazanacaktır. Onun dışında ama bir arkada, orta grupta ve işte ikincilik yarışında markalarda keyifli bir sezon izleyebiliriz. Söyleyebileceğim bunlar bu sene için. Ha şunu söyleyeyim de Mercedes de iyi başlamadı. Hep şu konuşuluyordu. Hamilton bırakır mı kötü olursa? Henüz erken ama çok böyle şampiyonluk yarışı vermesi kolay gözükmüyor zaten. İşte çok da iyi bir araba gibi değil. Yani Hamilton bu sene içinde bırakmaya karar verirse ben şaşırmam.
Evet, burada bir ayrılık sanki o yola doğru girmiş görünüyor.
Şu var bir de, onu da söyleyeyim. 2026 yılında yeni bir dönem başlayacak Formula 1'de. Nasıl geçen sene olduğu gibi. Ve yeni işte Audi girecek, Red Bull Ford'la çalışmaya başlayacak. Çünkü yeni bir motor düzeni, yeni araçlarda yeni bir düzen başlayacak. Bu geçen sene olduğu gibi kartların yeniden dağıtılması demek. Ama o zamana kadar ufak değişikliklerle bu araçlar devam edecek. Nasıl ki Mercedes yıllarca üstünlük kurduysa bu dönemde muhtemelen çok istisnai bir durum olmazsa, çok usta bir tasarımcı bir sürpriz yapmazsa, çok büyük gelişimler olmazsa 2026'ya kadar Red Bull bu avantajını koruyabilir. Hamilton bunu da görüp bırakabilir. Çünkü 2 sezon daha var bundan sonra. Hamilton 85 doğumlu, 40 yaşına gelecek. Yani Alonso yarışıyor 40 yaşında ama Hamilton biraz sağ dışı işlerinde de çok, yani sağ dışı derken pist dışı işleri diyeyim. Onlara daha meraklı. Bırakıp yani 8. şampiyonluğunu kazanamayacağını anladığında bırakıp o tip işlere de yoğunlaşabilir. Onu da belirtmek istedim. Aston Martin'in de geçen seneki duruma göre iyi olmasının sebebi Mercedes'ten onlar da çok Usta bir mühendis transfer ettiler. Wolff, onun elinin değdiği de belli oldu bu sene.
Alonso'yu da uzun süre sonra tekrar podyumda gördük. Bu da güzel bir şeydi.
Rekabetçi bir araçla gördük en azından, onu söyleyebiliriz. Yani mesela ben şunu söyleyeyim.
Kesinlikle.
Macaristan Grand Prix'si Alonso'nun yani araç dışında da kendisinin tur başına 0.2-0.3 saniye cebinden koyduğu bir pisttir mesela. Orada yarışı kazanabilir, hatta favori olarak bile çıkabilir oraya.
Hafta sonu öncesi şey sormuşlardı. Yaşınızın artık hani olumsuz bir faktör olduğunu düşünmüyor musunuz gibi bir soru vardı. Hayır, aksine yaşımın tecrübe bakımından büyük bir artısı olduğunu düşünüyorum gibi bir cevap vermişti. Onun sonucunda da hafta sonu podyuma çıkmayı başardı. Bakalım sezon boyunca üst tarafı ne kadar zorlayabilecek, en azından senin dediğin gibi markalar sıralamasında büyük bir katkı sağlayacaktır.
Şunu söyleyeyim, yani hep yanlış tercihi yapardı. Mesela Ferrari, şöyle söyleyeyim, McLaren'i bıraktı. McLaren iyi durumdaydı. İşte Renault'a gitti. Renault bayağı kötü durumdaydı. Renault'dan Ferrari'ye geçti. Ferrari'nin en kötü arabalarıydı. Şampiyonluk mücadelesi verdi ama çok kötü durumdaydı Ferrari. Sonra McLaren'e geri gitti. Grid'in sonuna düştü. Bıraktı geldi. Alpine yani fena değildi geçen sene ama tabii ki Alonso'nun istediği araç şampiyonluk ya da galibiyet mücadelesi vereceği bir araç Alpine de veremedi. İlk defa uzun bir aradan sonra doğru tercihi yaptı. Doğru ata oynamış gibi gözüküyor.
Bakalım sezon boyunca hem onun açısından hem de diğer pilotlar açısından nasıl geçecek? Ara ara yine seninle Formula 1 konuşmaya devam ederiz. Bu hafta ilk yarış ardından en azından sen yakından takip ediyorsun. Senin düşüncelerini almak, onun üzerine konuşmak istedik. Bu hafta için ekleyeceğin yoksa Formula 1 kısmını kapatacağız abi.
Kapatalım.
Bu hafta diğer konuşmak istediğimiz konu da Şampiyonlar Ligi'ydi. Geçtiğimiz hafta ve önceki hafta son 16 turunda ilk maçlar oynandı. Bu hafta rövanş maçları başlıyor. Tabii ilk baktığımız zaman tabloya Paris Saint-Germain Bayern Münih eşleşmesi göze çarpan eşleşmelerden biriydi. Bir diğeri de Liverpool Real Madrid eşleşmesiydi özellikle. Bayern Münih deplasmanda 1-0'la geçmeyi başardı. Ama Liverpool Real Madrid maçı ilginç bir maç oldu. Liverpool daha ilk 15 dakika içinde 2-0 öne geçmişken sonrasında Real Madrid 5 gol atarak maçı 5-2 bitirmeyi hem de deplasmanda başardı. Real Madrid'in geçtiğimiz sezon başardığı o acayip şeyi çok konuştuk üzerine. Ne kadar winner bir takım olduğu üzerine. Ama hala daha devam ettirebiliyorlar galiba bunu. Tabii ki Liverpool çok kötü bir sezon geçiriyor. Çok iyi değiller. Özellikle savunma konusunda berbat bir sezon geçiriyorlar. Ama bunu da tabii göz önünde bulundurmak lazım ama yine de 2-0 kendi evinde öne geçtiği başta hem de artık en önemli hedeflerden biri olarak görülen Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir maçı kaybetmek ilginç olmalı.
Bir taraftan bunu yaptıktan sonra bu hafta sonu biliyorsun United maçı vardı, Liverpool United. United'a da 7 tane gol atmayı başardılar ki herkesin United'ın önde olduğunu düşünüyordu bu maç içinde. Orada da bakalım deplasmanda Real Madrid'e karşı işler nasıl olacak ki Real Madrid herhalde artık turu yarılamanın bile ötesine geçti gibi de görebiliriz. Önce Paris Saint-Germain Bayern Münih'le başlayalım. Sen ne düşünüyorsun orada? Sonra diğerlerini yavaş yavaş konuşuruz.
Şimdi şöyle, Bayern Münih'in sıkıntılı bir sezon geçirdiği bariz. Ligde Dortmund bu Dünya Kupası arası öncesi bayağı kötü durumdaydı. Dönüşte ama farkı kapattı ve puan puana ilerliyorlar. Bayern şampiyon olacaktır tabii ki ama ligi bu duruma getirmesi ilginç. Bunun sebebi de Nagelsmann'ın ısrarla santrfor almaması. Choupo-Moting'le oynuyor. İşte Sadio Mane'yi kullanacak, Thomas Müller'i kullanacak ama hiçbiri santrfor değil. Böyle olunca da kapalı savunmayı açmakta çok zorlanıyor. Bunu düzeltmenin de yolu bir santrfordan geçiyor ama o ısrarla devam ediyor bu şekilde. Alman Ligi de tabii teknik direktörlerin kalitesinin üst düzey olduğu, yenilikçi teknik direktörlerin olduğu bir lig. Bayern Münih kalitesinde pek takım yok gibi gözüküyor ama her takımın iyi teknik direktörü olduğunu söyleyebilirim. O nedenle de kitleyebiliyorlar Bayern Münih'i. Bayern Münih de açmakta zorlanabiliyor. Ama Avrupa'da bu durum geçerli değil. Şu an Paris Saint-Germain'le oynarken mesela kapanan bir takıma karşı oynamıyorlar. Kendileri gibi oynamaya çalışan bir takım ve santrforsuzlukları sıkıntı yaratmıyor. Hatta lehlerine bile oluyor. Daha kalabalık bir göbek. Topun arkasına geçtiğinde daha hareketli bir takım. Topu kaptığında kaleye direkt gidebilen bir takım. Bu da Paris Saint-Germain karşısında avantaj oldu. Bir de Paris Saint-Germain'in de hiç tadı yoktu. Bu maçta da eksikleri olacakmış galiba.
Neymar sezonu kapattı. Bugün o haber vardı.
Evet. Mbappe oynayacak, Messi oynayacak. Ortada görüyorum turu. Kötü bir eşleşme oldu. Yani en çok ilerleyebilecek iki takımın eşleşmesi. Ama yani Paris Saint-Germain bir şekilde bu turu geçmeli. Kendileri açısından söylüyorum. Bayern Münih son yıllardaki iyi hallerinden birinde değil, onu söyleyebilirim. Ben eşleşmeyi ortada görüyorum. Güzel oluyor hep Paris Saint-Germain Bayern eşleşmeleri de son yıllarda. Bir şu korona senesi, pandemi senesi bir final oynanmıştı Lizbon'da. Çok güzel finaldi. Tuchel'in Paris Saint-Germain ile Flick'in Bayern. Sonraki sene eşleştiklerinde de çok güzel iki maç izlemiştik. Lewandowski'nin sakatlığının da faydasından da faydalanarak Paris Saint-Germain turlamıştı. Bakalım bu kez neler olacak? Neymar'dan faydalanıp Bayern turlayabilir belki.
Borussia Dortmund da Chelsea'yi geçmeyi başardı. Sen biraz Dortmund'un, yani Bayern'den bahsederken Dortmund'a da bir değindin ufak da olsa. Chelsea tabii ki kötü bir sezon geçiriyor. Sezon ortası teknik direktör değişikliği üstüne 38 tane de transfer yapınca orada bir şeyleri rayına sokmak çok zor. Tabii Dortmund da yukarı doğru ivmesi olan bir performansı vardı. Tam da o döneme denk gelen bir maçta Chelsea'yi kendi evinde 1-0 yenmeyi başardı. Onun da rövanşı olacak bu hafta. Dortmund Da yani Bayern Münih başarabilir mi? Tabii bunu göreceğiz ama Dortmund'la beraber sanki bir üst tura geçecek gibi görünüyorlar.
İlk maç Borussia Dortmund kazandı ama oyun olarak üstün olduğunu söyleyemem. Maçın genelinde iyi oynayan takım aslında Chelsea'ydi, özellikle ikinci yarının başında. Kontra ataktan Adeyemi'nin müthiş bir becerisiyle golü bulup kazandı. Kobel müthiş bir maç çıkardı. Onu da söyleyebilirim. Şimdi Dortmund'da ben çok Terzic'i beğenmiyordum ama bir düzen oturtmayı başardı. En azından çıkacak kadroyu 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyoruz şu an. Biraz kadrodaki yeri belli olmayan Emre Can'ı monte etti orta sahaya. Hatta onun yanına da Salih Özcan'ı koyup orayı bir sağlama aldı. Önüne de Bellingham'ı koyup Bellingham'ı biraz daha özgür, biraz daha serbest bıraktı. Böyle olunca takım daha zor gol yiyen, daha dengeli bir takım haline geldi. Şimdi oradaki sıkıntı Adeyemi sakat. Adeyemi olsaydı çok farklı olabilirdi. Özellikle skor üstünlüğü varken Dortmund'da. Bu maçta da oynayabileceğini zannetmiyorum. Bilmiyorum son. Ama yani o takımın oynadığı oyun belli. En azından onu oturttu. Wolf formda. Sağ bekte hep sıkıntı yaşıyordu Dortmund. Yani çok üst düzey bir oyuncu değil ama Wolf'tan da bir katkı alıyorlar. Julian Brandt çok formda. Ve işte kanser dönüşü Haller de fena oynamıyor. Ama Chelsea tabii çok geniş bir kadrosu var. Chelsea'deki sorun da kadronun bir türlü oturmaması. O kadar ki 3 tane kaydedebiliyorlardı biliyorsun Şampiyonlar Ligi için. Çoğunu kaydedemediler zaten.
Tabii.
O da biraz sıkıntı yaratıyor. İşte Badiashile oynuyor ligde galiba. Premier Lig sen benden daha iyi takip ediyorsun. Ama Şampiyonlar Ligi'ne dahil edemediler. Ben Chelsea'nin turu geçebileceğini düşünüyorum ama tabii 1-0 da önemli bir avantaj. Deplasman golü artık olmasa da. Dortmund da iyi bekleyebilir. Bu sene formsuz haldeyken bile fena oynamadılar böyle maçları. Mesela Manchester City grup maçında öne geçip 2-1 biraz De Bruyne ve Haaland'ın sihriyle yenilmişlerdi. Bu tip maçları fena oynamadı bu sene Dortmund. Ortada görüyorum bunu da, yani çok şey yorumlar yaptım ama böyle net olmayan yorumlar yapıyor gibiyim. Ama ilk maç gibi olursa Chelsea geçebilir ama Dortmund'un da bu tip maçları iyi oynadığını söylemem lazım. Chelsea için de tabii ligde de sıkıntılılar. Onun için Avrupa'ya ayrı bir konsantrasyonları olacaktır. Keyifli bir maç bekliyorum. Ben zaten Dortmund'un maçı olunca onu izliyorum genelde. İki maç aynı anda olduğu için.
<laughs>
Geçen sefer de onu izlemiştim. Yine onu izlerim herhalde.
Yani bu hafta oynanacak maçlarda öne çıkanlar bunlardı. Bir sonraki hafta için yine demin bahsettiğim Real Madrid Liverpool maçı öne çıkıyor ama Madrid yolu yarısından bile öteye geçti sayılabilir. Bir de City Leipzig var bence değinmemiz gereken. Orada 1-1 sonuçlanmıştı Almanya'da. Şimdi rövanş Manchester'da oynanacak. City'de de bir sanki bu sezon ufak ufak dalgalanmalar yaşıyor. Yani zaten oyun olarak önceki sezonları gerisinde olduğu artık kabul edilen bir gerçek ama önceki sezonlarda oyun olarak geriye düşse bile Premier Lig özelinde söylüyorum, yakaladığı 10 maçlık serilerle ligi domine etmeyi başarıyorlardı ama bu sezon bir türlü bunu başaramadılar. Arsenal'in bu kadar ön plana çıkmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi de bu aslında. Şampiyonlar Ligi ön plana çıkabilir diye City için konuşuluyordu bu sezon özelinde. Artık Premier Lig'de işlerin biraz daha zora girdiği ama Şampiyonlar Ligi'ne belki ağırlık verilebilir gibi. Burada Leipzig'le olan bu karşılaşmada sence iki tarafın şansı Ne yönde?
City geçecektir. Çünkü Leipzig de iyi bir sezon geçirmiyor. Onu söyleyebilirim. Rose geldikten sonra toparlasalar da City'yi eleyebilecek bir takım değil. İlk maç aldıkları beraberlik onlar için iyi bir sonuç zaten. İkinci yarı özellikle oyunu da aldılar. Kazanabilseler de ben turu geçebileceklerini zannetmiyorum ama ilk maçı iyi bir şekilde geçirdiler. City bu turu geçecektir. Şunu düşünüyorum ben. Acaba şöyle yapıyor olabilir mi hoca? Pep Hoca. Takımın formunu, şimdi o genelde ligi kazandığı seneler bir 14-15 maç arka arkaya kazanırdı. Yani bu dönemde genelde bir ocağa falan denk gelirdi. İşte Christmas döneminde Boxing Day'leri falan arka arkaya kazana kazana giderdi. Sonra bu takım Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak derdik. Mart'ta Nisan'da saçma sapan elenirdi. Ligi bitirmiş olurdu zaten. Son 2 ayda rölantide bitirirdi ligi. Belki de hoca biraz ona saklıyor. Bir de kadro bu sene çok dar. Çok oyuncu sat. Niye yerine adam almadı onu da anlamadım. Bek yok takımda. İşte alternatifleri iyice azaldı. Bu sene santrfor var da bu gerisi yok bu kez de. Bir oyun bulacaktır mutlaka. Bu turu da geçerse milli maç arasından sonra takım yine forma girerse Şampiyonlar Ligi'nin adaylarını. Bu sene bir de yani favori olarak göstereceğim de böyle eskiden bir 4-5 takım öne çıkardı. Bu sene öyle diyemiyorum ben. Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek çok fazla takım yok bence.
Şeyin bu City'nin o serisi acaba dönem olarak Dünya Kupası arasından dolayı böyle biraz daha Ocak sonrasına mı kaymıştır demek istiyorsun aslında?
Ocak sonrasına kaldıysa gelmiş olması gerekirdi de belki milli maç arasından sonra Mart, Nisan başıdır. Bilmiyorum.
İlginç.
Foden'ı falan hiç oynatmıyordu. Bu ara tekrar oynatmaya başladı. İyi geldi. O biraz takım canladı.
Zaten o halleri var. Sürekli birini çok iyi performans sergilerken 2 hafta üst üste sonra 3 hafta 4 hafta kestiğini önceden de görüyorduk zaten. Şey var. Bu yaz transfer dönemini çok aktif ve büyük paralar harcayarak geçireceğini okudum City'nin. Dediğin gibi belki işte şimdi satıp yaz transfer döneminde daha aktif olup kadroyu daha güçlü bir hale getirmeye çalışacaklardır. Planlar
Ben söyleyeyim transferi de fazla aramasınlar.
Hadi bakalım.
Direkt Bellingham'ı 250 milyon euro ise 250 milyon euro verip Bellingham'ı alsın.
Peki iletiyorum abi.
Millet. Hocam bilir işini de.
<laughs> Var mı eklemek istediğin abi?
Yok. Eşleşmelerin kritik olanlarını konuştuk aslında. Hala heyecanın sürdüğü. Konuşmadığımız Benfica Kulüp Brugge eşleşmesi var. O bitti aslında.
Evet.
Onu söyleyebiliriz. Onun dışında konuşmadığımız eşleşme Eintracht Frankfurt Napoli. Biraz Frankfurt beni hayal kırıklığına uğrattı ilk maç. 10 kişi de kaldılar. Napoli orada da kolayladı. Şeyi konuşmadık. Milan Tottenham konuşmadık.
Evet evet.
Bir de Inter Porto konuşmadık. Kısaca onlara da değinelim istersen.
Evet evet.
Milan Tottenham'da 1-0 kazandı Milan ama ikinci maç Tottenham iyi bir geri dönüş yapabilir. Conte de bu tip maçları iyi oynar. Milan da iyi bir sezon geçirmiyor. Bu şey onlara da mı sirayet edecek artık bilmiyorum. Juventus'taki soruşturma nasıl olacak mı? Hepsinin tadı kaçtı. Napoli de çok koptu zaten. Ama Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir maç oynadılar. İlk maçı iyi oynayıp kazandılar. İkinci maçta açık alanda etkili Oyuncuları var. İyi bekleyebilirlerse Tottenham'a iş açabilirler. Keyifli bir eşleşme olacağını düşünüyorum. Diğeri de Inter Porto. Inter ilk maçı iyi oynayarak 1-0 kazandı. Tabii ki Porto sahasında oynayacak ikinci maçı, her şey olabilir ama Inter bir adım önde. Bunu söylemek için çok futbol alimi olmaya gerek yok. Keyifli bir maç olacaktır ama ya Porto kolay kolay teslim olmayacaktır. Onu da söyleyebiliriz herhalde.
İyi bir performansı vardı Spurs'un, özellikle son bu Wolves maçına kadar. Bir de arada bir Leicester mağlubiyeti var. Böyle bir yukarı doğru bir ivmeleri vardı ama senin dediğin gibi ben kendi evlerinde turu geçecek bir oyun oynayacaklarını düşünüyorum açıkçası. Inter Porto'da da yine sana katılıyorum. Yani dediğin gibi buradan tur daha başka bir yöne doğru gitmez diyerek muhteşem katkılarımla <laughs> bu konudaki yavaş yavaş programı bu haftalık kapatalım istersen, başka ekleyeceğin de bir şey yoksa.
Yok, konuştuk uzun uzun Şampiyonlar Ligi'nde, Formula 1'i de.
O zaman ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Altı Çizili'nin bu haftada sonuna geldik. Barış Arıkan'la birlikteydik. Önümüzdeki hafta yeni konularla karşınızda olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.